Gençler selam. Bugün Clash Royale'de gördüğünüz gibi Dev Goblin'i açacağız mı? Hayır. Dev Goblin bende var şu an. Taç sandığından çıkardık. Deprem ve Dev Goblin'i çıkardık taç sandığından burada. Çok güzel gözüken bir kart. Çok iyi de bir kart. Şimdi savaşlarımıza girelim bakalım. Bu arena genelde çok kolay arkadaş. Oğlum devlen mi başlanır? E yedik seni seni mi? Bu adam çok noob. Çok noob. Ya bunlara vursana. Mal büyücü. Bir şey vurdurmayacaksın değil mi? Tek başına. Mal. Benim de roketim var. Slasher. G G'sin. Lan manyınlar ya. Bir kere vuracağım mı? Adam. Bir kere daha. Adam. Arkadaşlar işte pek gücü ya. Bir, iki, bir, iki. O da adama göre çok anti bir şey. Lan. Heh, duvar yıkıcılar vurmuyor. O bizim için iyi. Allah'ım sen şövalye, sen ne yapabileceksin Kara Prens'e büyücüye karşı? E ne yapabileceksin? Koş duvar yıkıcı. Adamsın. Oyunun sesini kısıyorum biraz. Tamam. Şimdi buradan dev iskeletle yürürsek alacağız. Oğlum minyonlar atılmaz dev iskelete. Ama deve bu atılır. Minyonlar çok iş yapamayacak. Bir tahmin ettiğim gibi. Vuramayacak onlar. Kara Prens'i sal baba ya. Kara Prens iyidir, adamdır. Vur. Bir daha vur. Adamsın, Kara Prens adamdır. Gençler işte Ka- Kara Prens'in gücü ya. Büyücü. Onu da vurdurma. İşte bu. Vurdurma dedim ama vurdu. Tamam, güzel. Çok iyi gidiyoruz. Adamı alacağız. Maçı alacağız. Rahat alacağız. İki. Zilaşör atılmaz oğlum ya. Şuradan da bunları saldık mı?
Salak, onlara vurman lazım senin. İki taç. İşte bu. Bunlar da vurmasın bana ne? Vursun da ya. Alev topu kurtarmaz bacım sen. Evet, bu maçlar çok kolay gidiyor. Yani iki bin, üç bini çıkarız herhalde bugün diye düşünüyorum. Adrian. otuz bir. Bir maç daha atacağım. üç dakikadır kayıttayız. Ha bir de arkadaşlar bir ben hiç kesmiyorum buraları. O yüzden bir kestiğimi sanıyorsunuz, yok. Ben sade neyse, aa, golem. Golem destesi bu. Pekka atacağım. Vur lan Pekka. Adamsın. Mega destesi geldi ya. Neyse ama Pekka onu alır. Pekka onun içinden geçti. Lan Devisket. Ha? Şuradan da bir yavru ejder kurtarmayacak seni. Öyle diyeyim ben sana. Onun ölüm hasarı var ya. üç G G. dört yüz elli can kaldı yalnız. Ve biz bu adamı alacağız. Vurun. Bir daha vurun. Adamsınız. Bu adamı da alacağız. Çünkü Deviscate'ini de counterladık. Şimdi şimdi şuradan bir tane kara prens atsam. Koş reis. Reis. Neyse, kara prens adamdır ya. Oha. Deviscate atacağım. Gel lan. Adamsan. Öldün. Deviscate şu anda adamın şeyleri yok galiba. Megası da yok. Ya da mega için iksir biriktiriyor. Ben ne dedim? Alan hasarlı vuruyor mega. Patlar mısın? Mega'yı counterlamak için. Hadi. Ve geldi Pekka. Kimsin lan sen? Pekka Reis. Reis Pekka gücü. Şuradan da şunları sal. Buna bir tane de büyücü satalım.
Fireball. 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 Kara Prens. Bunların çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Bu şeylerin, minik şeylerin, çöplerinin. O çöpler bir şey yapamayacak zaten. Ben ne dedim? Yapamazlar. Çünkü karşında Pro Kuzey var. Yalnız Pro Kuzey de nasıl bir şeyse yalnız. Yalnız. Yalnız maçı alacağız. Aynen. Roketi saldım mı? Pekka. üç, iki, bir. Bu maçı da aldık. Çok iyi. Biz böyle iyi gideriz. Mega counter'lı Mega'yı da counter'lıyoruz. Çok iyi. Mega da counter'ladık. iki bin yüz altmış. Tamam. Topla. İki tane go dev goblin. Şimdi buradan neredesiniz? Heh, buradasın. dört yüze dev goblini yükselt. Tamam. Bu desteğiyle devam. dört nokta beş ama çok büyük bir fark yok. Yani dört nokta beşlik bir şey deste iyi, çok kötü değil. Ben dokuz mu? Neyse, seviye seviyeden bir şey yapmayacağım. Ne at? Bir şey at. Seni bekliyorum. Tamam, cadı saldı. Bir şuradan roket salalım. Dalar mı lan o cadı? Heh. Şimdi Pekka o ikisini de alır. Lan Pekka keşke alan vursa ya. Kara Prens'e attım. Koş Kara Prens. Lan Kara Prens ne vur diyecektim. Tamam, böyleyiz. Lan senin şansı şey. Ama yine de Pek, mini Pekka öldü. Şuradan golün fıçısı fıçı fıçı fıçı. Bu maçı da alacağız gibi gözüküyor. Var yıkıcılar. Koy, vur bir tanesi, adamsın. Şuradan bir büyücü atacağım. Büyücü mü atsam roket. Lan değil lan. Lan. Aa, değdi lan. bin dört yüze indirdi adam bizi ama. Çok bir şey yapamayacak gibi gözüküyor. iki, üç. Yok, adam alacak bizi bu maçı. Bu ne? Her şey son max üç yüz üç yani. Kara Prens'i de counterlayacak. Çünkü mini Pekka'sı var.
Yok, bu maç iyi, G G'yiz biz. Bu maç kötü gidecek. Kim bilir, belki alırız ama e, kötü gidecek. yüzde doksan. Çünkü adam counter'dı. Yani adam bildiğin counter. Ben ne dedim? Alev topusu da var. Alev topuzu yalnız. Alev topu değil, topuzu. Şerefsiz. Aldın, tamam, öldü. üç. Patla da ölsün şunlar. Şerefsizler. Duvar yıkıcılar. Lan. Ben şu an bir şey atmayacağım. Ben de kara prens atayım. Yalnız yirmi beş saniyede ben bu adamı alır mıyım? Counter gelmezse alırım. Şu an alamam. G G'yiz biz. Aldı ya. Aldı aldı. Bu ne lan? Ne ya? Roket alabilir miyiz? Hayır. Yok yok. Çok zor. Zor bu ne ya? dokuz seviye geldi zaten. Eksi yirmi beş ama çok büyük değil. bin sekiz yüz otuz beşe geri düştük. Tamam, sekiz seviye bir şey yok. sekiz seviyede bir şey yok. A F K. Yemin et. Vallahi A F K geldi. Ya da iksir biriktiriyor. Bence A F K mı? Aynen A F K, bu ne oğlum? Salak. Öldün. <laughs> Adam yenilmek için bekliyor şu an. Aa, bir şey attı. Goblinler attı. Goblinler. Bir, iki, bir, iki. Ben o devi tutarım yalnız. Ben o devi tutarım. Pekka. Buradan da iskelet olur. Lan, büyücü atacağız şimdi. Mecbur. Vurun lan. Adamsınız siz. Pekka oraya alır. Tamam. Ama onlar da Pekka'yı alır diyecektim. Dev, Goblin fıçısı. Mol. Biraz adam salak. Yalnız Kara Prens adamdır, gerisi yalandır yani. Bu ne oğlum? Kara Prens adamdır, gerisi yalandır. Büyücü de yalan.
Adam tam iki bin sekiz yüz. Biz artı otuz alsak tekrar altmış beşe çıkıyoruz. Yok. Artı otuz alırsak daha yükseğe çıkıyoruz. Neyse. Vur. Fireball. Bir kere vursaydım bari ya doğru düzgün. Dev iskelet atacağım bunlara ölmesin diye. G G'sin. Bu kadar noob olunmaz. Noob. Herkes bu desteği kullanıyor bir de. Bu aralar. Ben full bu desteden görüyorum. Sinir ediyorlar beni. Ben size ne dedim? Kara Prens adamdır dedim. altı yüz altmış altı can. İki taç. İki taç. Lan dev iskeletimi yedi ya. Ama bir tane daha var. Ağla bebek. Lan üç taca gider miyiz lan? Gideriz belki. İnşallah. Alamayacaksın. Çünkü ilk başta A F K ya. Öldün. Çık. Baba şimdi ne yapacağım? Salamayacağım. Bak bak ultra pro hareketleri. Roket. iki bin sekiz yüz Renato. Yine artı yirmi altı verdi. Aa. Sonraki ödül elli taş. Ver lan. Roket verdi. Tamam, benim destemde kullandığım bir kart. Roket. Ha, altı geldi. Sonunda daha düşük bir seviye. Ama bunun megası varsa sıkıntı. Ama yokmuş. Sadece cadısı varmış. Şerefsiz. Şerefsiz. Roket mi atsam? Aynen roket atacağım. Roket daha yani güçlü. Dev iskelet atarsam bir saat uğraş onunla. Şimdi bin dört yüz dokuz can bıraktık adamda. Kara Prenses alsam şuradan. Aynen alırız biz bu adamı. Rahat alırız. Vur. Adamsın sen. Kara Prens adam gençler bakın. Ha, adam gibi adam Kara Prens. Dur bir şey atmayacağım ya o ejder'e. Sadece şuradan goblin fıçısını atacağım. Bak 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 taktiği gördünüz mü gençler? Gördünüz değil mi taktiği? Sen de başlatma cadını yani. Cadıcı. Cadıya vur evet. Aynen cadı. Cadı G G. Ne oldu? Ağla. Tomruk sev. Büyücü. Onlar goblin fıçısı bir şey yapmışlar ki. Bir kez daha vur lan. Ha yavru ejdere vuruyormuş. Ben onu başka bir şeye vuruyor sandım. Kuleye vuruyor sandım ya orada. It is a e, bilmem.
Bir taneniz vurun lan. İki. Lan Kara Prens alan vuruyor. Atmayın şuna ya. Salaksınız ya. Yeminle. Aldık ki biz o kuleyi. Tamam, bu adam da çok noob. Bayağı noob. Lan noob. Sadece yavaşlattın yani. Hiçbir şey yapmadın. Azıcık da hasar verdin. Bu kadar da olmaz. Bu kadar noob olunmaz. Gir lan. Siz kimsiniz lan? E, onun bombası var. It is a bomba time. Dur şuradan roket. Niye attım bilmiyorum. Zaten maç alacağız da niye attım roketi? Bir. İki. Kara Prens adam ya. Kara Prens sevmeyenler pusuyor. Lan alabilir misin kulemi? Hayır. Alamayacaksın. Adam yalnız bir şey bir, bir şey söyleyeceğim. Buz büyücüsü falan attı. Alabilir şu an. Şansı var. Var da. Ama yok. Var ama yok. Hayır. Hayır. Abi aldık kuleyi ya. Şerefsizin evladı. üç bin üç yüz on iki Kara Prens. Goblin fıçısı. Atma şu meleti onlara ya. Salak mıdır nedir? Yalnız bu maç çok kritik bir maç. Şimdi şuradan Pekka'yı attım da buraya da dev iskeleti atmam lazım. Maç çok kritik. iki. Maç çok kritik Acun Bey. Tamam, maç çok aşırı değil, kritik ama. Roket. Roket gücü. Iıı. Roket vurdun mu? Adamsın. O yavru ejdere vurdurmadık ya, iyi oldu. Lan senin de mi büyücün varmış? Ben yeni öğreniyorum. Şerefsizin evladı. Goblin fıçısı. Prens. Roket. Yalnız roketi oraya atarak iyi bir şey yaptım. Vurdun değil mi sen? Adamsın. Büyücü. Şunu da at. Hayır. Ya. sekiz yüz elli altı can. Adamları alamayacağız. Böyle bir şey yok ya. Sinir. Roket ha. Adam alacak bizi.
yirmi. Adam sinir ya. Sinir. İkide bir aynı şeyleri atıyor. Aldı kuleyi. Aferin yani. Sessiz ol. Sinir uç. Ödül aldım. Bombardımanlar. Savaş. Bu maç son maç olsun. Ya counter geldi yine ya. Şerefsizin evladı. Vurdurma o Valkür'e. Tamam. Bu maçı kazanacağım. Bitsin sonra maçı. Bitsin vallahi bitsin. İstemiyorum kimseyi. Vur. Adamsın. Adam A F K kaldı. Vurun. Adamsınız siz. Allah, adam counter geliyor. Almayacaksın kulemizi. Ya Davis Cage'i yanlış yerden attım. İksirimin tek sıkıntısı bu. Hep bir yer bir şey yaparsam aniden, ani olarak saldırı yaparsam gebertiyorlar. Buraya büyücü atmak zorundayım mesela artık. Vurdurma o balona. Vurdurma dedik. Al, balonun bombası da vurdu. Vur. bin üç yüz elli iki bin iki yüz doksan dokuz ne ya? Dal. Prens. Kara Prens adamdır. İksir biriktiriyor büyük ihtimalle. Çünkü ikiye iki gidiyoruz şu an. Ben ne dedim? Ne dedim ben? Roket. Bak asabımı bozuyorsun benim abicim. Kardeş bir sal lan. altı yüz elli beş canı kalmış zaten.
Pekka'yı şuradan atsam ya da yok değil. Savaşın bitmesine. Lan. Heh, patlattık balonu. Vursanıza be. Allahsızlar. Pekka. Lan adam deli gibi geliyor hayvan. Vur. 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 Vurdurma Valkyrie, adamsın. Deli manyak herif. Adam manyak. Roket. Devisket. Alacağız. Yemin et. Koş. Prens. Kara prens ya. Adam bir tane balon atsa bitti bu arada. Ama neden atmıyor bilmiyorum. Goblin fıçısı. Hadi de sallan maçı. Adamsın. Ay! Maçı böyle kazanırız. üç yüz yirmi sekiz kupa korsan. Artı otuz. Tamam. üç saat. Hadi görüşürüz gençler. Ay. Tamam.